Merhaba arkadaşlar, Matematiko kanalına hoş geldiniz. Polinomlar konumuzun diğer bir videosuyla birlikteyiz. Bugün polinomlarda kalan bulma işlemine bakacağız. En çok soruların geldiği kısımla ilgileneceğiz. Hadi videomuza başlayalım. Polinomlarda kalan bulma. Polinomlarda kalan bulmayı nasıl yapıyoruz? Px polinomunu verdiğinde bize bunun ax artı b polinomu ile bölümünden kalan nedir diye sorduğunda biz bölen polinomu sıfır eşitliyoruz. Burada bulduğumuz x değerini getirip polinomda yerine yazdığımızda px polinomun ax artı b polinomu ile bölümünden kalanı buluyoruz. Ama bu işlemi neden yapıyoruz? İlk sorumuzda bunun açıklamasını yapalım. İlk sorumuza bakalım. İlk sorumuza bize px polinomunu vermiş. X eksi bir polinomu ile bölümünden elde edilen kalanı bulun demiş. İlk açıklama kısmında nasıl yapıyorduk biz? Önce ona bakalım. X eksi biri getirip sıfıra eşitliyorduk bölen polinom. X eşittir bir olarak bulduk. Bulduğumuz bu değeri getirip polinomda yerine yazıyorduk. X yerine bir yazarsam buradan p bir eşittir birin karesi artı yedi çarpı bir artı iki eşittir buradan on gelir. O halde bu bulduğumuz değer neydi? Px polinomun x eksi bir polinomu ile bölümünden kalandı. Ama neden biz bu işlemi yapıyoruz? Neden getirip bölen polinomu sıfır eşitleyip de getirip bunu polinomda yerine yazıp kalanı buluyoruz? Hemen bunun açıklamasını yapalım. Şimdi biz ne yapıyorduk? Polinomlarda klasik bölme işleminde px polinomunu getirip neye bölüyorduk biz? Bölen dediğimiz x eksi bire böleceğiz. Şimdi burada ne olacak? Burada bir bölüm oluşacak. Biz bu bölüme bx diyelim. Hocam iyi de zaten polinomumuz belli. Direkt onu bulsak olur mu? Elbette olur ama diğer sorularda bize burayı vermeyecek. Her zaman problemi çıkartan şey zaten buradaki bölüm polinomu olacak. Her zaman sıkıntı çıkaran bu olacak. Şimdi biz buraya bx diyeceğiz. Eksi kalan diyeceğiz. Şimdi kalanımız neydi? Klasik bölme işlemi dedik ki kalan her zaman bölenin derecesinden küçük olmak zorunda. Şimdi buradaki bölenin derecesi ne? Birinci derecede. O zaman buraya hemen bunun bir alt derecesi olan bir polinom yazacağız. Yani kaç yazmamız lazım? Birinci dereceden olan bir polinom bir eksi sıfırıncı dereceden bir polinom, yani sabit bir değerdi. Biz bu sabit değeri k değeri diyelim. E pekala hocam zaten sıfırıncı dereceden polinomun dışında başka bir polinom var mı? Elbette var. P sıfır eşit Px eşittir sıfır polinomu vardı. Px eşittir sıfır polinomu bizim için neydi? Sıfırıncı dereceden değildi. Derecesi belirsiz olan bir polinomdu. O yüzden biz ne yapıyoruz buraya? Sabit değerimizi yazıyoruz.
Bölmenin sağlaması gereğince ne olacak? Px polinomu eşittir bölen polinom yani x eksi bir ile ne eşit? Bx'in yani bölümün çarpımına artı kalanın toplamına eşit. Artı k diyeceğiz. Şimdi biz ne demiştik? Bakın ben burada k değerini arıyorum. Ama burada başlangıçta söylediğimde neydi? Problem oluşturan şey bölendi. E bundan kurtulmam lazım. E problem oluşturan şey bu. Aradığım şey bu. O halde bundan kurtulmam lazım. İşte biz en başlangıçta buradaki bölen polinomu sıfır eşitleyip x değerini bulmamızdaki temel amaç bunu yok etmek içindi. Bakın getirip x yerine bir yazarsak ne olacak burası? P bir değeri eşittir. Bakın burası bir eksi bir çarpı B bir gelecek artı k değeri gelecek. Pekala. B bir değerini e, bulmama gerek yok ki zaten burası ne yapıyor? sıfır yapıyor. Bu sıfır olunca tamamen buradan kurtulmuş oluyoruz. O halde P bir değeri eşittir ne eşittir? Kalan eşittir. A. Demek ki ben P bir değerini bulursam kalanı bulmuş olacağım. En başlangıçta biz P bir değerini bulmuştuk. Getirip P bir değerimiz onsa demek ki kalan eşittir ondur. O halde kalan onsa aradığımız cevap da ondur. Bir sonraki sorumuzda bize Px polinomu verilmiş. üç x artı dört çarpı Px polinomun x eksi iki polinomu ile bölümünden kalan nedir diye sormuş. Şimdi burada şöyle düşünelim. Sanki bu polinomun başka bir polinom yani Qx polinomu olduğunu düşünelim. Şimdi ben ne yapacağım? Soruda benden Qx polinomun x eksi iki polinomu ile bölümünden kalan istiyor. Biraz önceki anlattığımız kısımda olduğu gibi ne yapacağız? Bakın şunu getirip sıfır eşitleyeceğiz. Bunu sıfır eşitlediğimde ne yapacağım? X eşittir iki geldi. O halde benden Qx polinomun x eksi iki ile bölümden kalan istediği için bulduğum x değerini ne yapıyorum? Burada yerine yazıyorum. Burada yerine yazarsam benden istediği değer Q iki değeriymiş. E Q iki değeri de getirip şurada iki yazarsam üç kere iki altı, altı artı dörtten on gelecek. on çarpı P iki değerine eşit. Demek ki ben on P ikiyi bulursam cevabı bulmuş olacağım. Şimdi yapalım burada. Getirip o P ikiyi bulmam lazım. Getirip yazıyorum P iki. X'e iki yazarsam iki çarpı ikinin karesi eksi üç çarpı iki artı bir değeri gelir. sekiz, altı çıkarsa iki, bir daha üç gelir. Demek ki P iki değeri üçmüş. Burada yerine yazarsam on çarpı üçten eşittir otuz değerini bulmuş olurum. O halde üç x artı dört çarpı Px polinomunun x eksi iki polinomu ile bölümünden kalan otuza eşittir. Şimdiki sorumuzda ise bize Px polinomunu vermiş. Px eksi dört polinomunun altı eksi iki x polinomu ile bölümünden elde edilen kalanı bulun demiş. Bakın bir önceki soruda direkt Px'i falan veriyordu. Direkt Px'in kalanını soruyordu ama bu kez Px eksi dördü vermiş. Şimdi ne yapacağız? Şunu yapacağız. Her zaman bakın ilk başta ben yazacağım ama ilerleyen süreçteki sorularda sizin yazmanıza gerek kalmayacak. Px eksi dört ben neye bölecekmişim? altı eksi iki x'e böleceğim. Burada bölüm olacak. Bölüm zaten ne olduğunu bilmiyoruz. Bx diyelim. Kalanımızda ne olacaktı? Burası birinci dereceden olduğu için en kötü ihtimali yazacağız. O halde sıfırıncı dereceden olan sabit bir değeri yazmam gerekiyor. K olacak o halde.
Şimdi polinomun sağlaması gereğince px eksi dört değeri eşittir ne olacak? altı eksi iki x çarpı bx artı k değerine eşit olacak. Burada ben ne yapmam lazımdı? Aradığım değer k'ydı. Fakat problem çıkaran bx olduğu için bx'i yok etmek için ne yapacağım? İşte bunun katsayısı olan değeri sıfır eşitleyip orayı sıfır yapınca bx'i de yok edeceğim. E ben bunu sıfır eşitlersem, yani bunu sıfır eşitlersem buradan ne olacak? altı eksi iki x eşittir sıfır ise x eşittir buradan üç gelir. X yerine üç yazarsam ne olacak? Bakın x yerine üç yazdığımda üç eksi dört. Burası sıfır geldi. Bakın sıfır çarpı b üç artı k değeri geldi. Buradan p eksi bir değeri eşittir. Buradan sıfır gelecek gidecek. Direkt k değerine ulaşacağız. O halde kalan değerim p eksi bir değerine eşitmiş. E, eksi biri ben nereden bulacağım? Getirip buradan bulacağım. Hemen yazıyorum. X yerine eksi bir yazarsam p eksi bir eşittir iki çarpı eksi bir artı üçün karesi artı beş çarpı eksi bir eksi iki diyeceğiz. Buradan yaptığımda bir yapar. birin karesi bir, eksi beş, eksi iki gelir. Eksi altı olur. O halde kalanımız eksi altıya eşittir. Pekala, pratik olarak ne yapacağız? Pratik olarak şunu yapacaksınız. Şimdi benden hangi polinomun hangi polinom ile bölümünden kalan istediğinde getirip buradaki bölen polinomu sıfır eşitliyoruz. Yani x'i üç olarak bulduk. Bu polinomun dediği için getirip bu değeri bu polinomda yerine yazacağız. Yani burada x yerine üç yazarsam bu kez burası p eksi bir oldu. P eksi bir değerini bulduğumda kalanı bulmuş olacağım. P eksi bir değerini de ne yapacağız? Yukarıdaki verilen polinomdan elde edeceğiz. Şimdiki sorumuzda ise px eksi üç polinomunu vermiş. P iki x artı yedi polinomunun x artı dört polinomu ile bölümünden elde edilen kalanı bulun demiş. Şimdi ne yapacağız? Bir önceki soruda öğrendiğimiz pratik metodu uygulayalım. Şimdi getirip bu bölen polinomumuz bu olduğu için bunu sıfıra eşitliyorum. X artı dört eşittir sıfırdan x eşittir buradan kaç olacak? Eksi dört olacak. Şimdi bu polinomun x artı dört ile bölümünden kalanı için getirip ben burada ne yapıyorum? Bunun yerine eksi dört yazıyorum. Bunun yerine eksi dört yazarsam o halde iki çarpı eksi dört artı yedi yapar. Eşittir buradan. P eksi bir gelir. O halde P eksi bir değeri bana neyi verecek direkt? Kalanı verecek. Pekala, P eksi bir polinomunu nereden bulacağız? Elbette ilk başta verilen Px polinomundan bulacağız. Burasının eksi bir olabilmesi için x yerine ne yazmam gerekiyor? iki yazarsam eksi biri verecek. O halde x eşittir iki için diyelim. X eşittir iki için dediğimde burası ne gelecek? Burası direkt yazalım. P eksi bir oldu. Eşittir. X'in yerine iki yazıyorum. ikinin küpü eksi üç çarpı ikinin karesi artı dört çarpı iki artı yirmi bir değeri gelecek. Burayı düzenlersem sekiz eksi on iki artı sekiz artı yirmi bir değeri gelir. Buradan da yirmi beş değerini elde ederiz. O halde P iki x artı yedi polinomunun x artı dört polinomu ile bölümünden kalan yirmi beştir.
Bir sonraki sorumuzda px artı bir polinomunu vermiş. Px eksi iki polinomunun x eksi dört polinomu ile bölümünden elde edilen kalan eksi altı olduğuna göre a değeri kaçtır diye sormuş. Bu kez polinomu vermiş, bölen polinomu vermiş, kalanı da vermiş. Burada bir değer istiyor bizim için. Pekala, ne yapacağız? Bu polinomun bu polinom ile bölümünden kalan dediği için getirip ne yapıyorum ben? Hemen bunu sıfır eşitlediğimde x eşittir buradan dört geldi mi? Geldi. Bu dördü getirip burada yerine yazdığımda bana kalanı verecek. Yani p, x yerine dört yazarsak dört eksi iki eşittir kalanı verecek. Kalan kaç? A eksi altıymış. Demek ki bu eksi altı değerine eşitmiş. Yani P iki değeri eşittir eksi altı. P iki değerim eksi altıya eşit olduğuna göre ben A'yı bulabilmek için ne yapacağım? İşte bu eşitliği kullanacağım. P iki değeri eksi altı olacaksa şimdi burasının eksi iki olabilmesi için x yerine kaç yazmam lazım? bir yazarsak gelecek. O halde x eşittir bir için diyelim. X eşittir bir için dediğimizde bakın burası P bir artı bir eşittir. Burası birin küpü eksi birin karesi eksi a çarpı bir eksi dört gelecek. Burası P iki yapar. P iki değeri de eksi altı idi zaten. Eksi altı yazıyorum direkt yerine buradan bir. Şu birler gitti. Buradan da eksi a eksi dört gelecek. dördün tayını diğer tarafa çıkarsa artı dört olarak çıkacak. Eksi iki eşittir eksi a ise a değeri buradan eşittir iki olarak bulunur. Bir diğer sorumuzda bize px polinomunu vermiş. Px artı dört polinomunun bir çarpanı x artı üç olduğuna göre demiş a kaçtır diye sormuş. Şimdi bir çarpanı bu olduğuna göre şöyle bir ifade edelim. Yani neymiş bakın, px artı dört polinomu eşittir bir çarpanı x artı üç ise bunun yanında bir çarpan daha var ama ne olduğunu biz bilmiyoruz. O halde bu ne anlama geliyor? Aslında px artı dört polinomu x artı üç polinomuna tam olarak bölünüyor demektir. E tam olarak bölünüyorsa demek ki kalan nedir? sıfır demektir. Yani biz getirip şurada bunu sıfır eşit dediğimizde x artı üç eşittir sıfır eşit dersek buradan kaç gelecek? X eşittir eksi üç gelecek. Eksi üç değerini burada yerine yazarsam p eksi üç artı dört değeri eşittir buradan. Bu neydi? Bir çarpan olduğu için kalan sıfır olacaktı. Demek ki bu sıfıra eşitmiş. Eşittir sıfır diyeceğiz. Demek ki P bir değeri eşittir sıfırdır. P bir değeri eşittir sıfır ise A'yı bulmak için ne yapacağız? Getirip buradaki x yerine bir yazarsak P bir eşittir bir üç çarpı birin küpü eksi dört a çarpı bir artı bir değeri gelir. P birim sıfır eşit olduğuna göre sıfır eşittir. Buradan ne üç eksi dört a artı bir gelir. dört a'yı diğer tarafa atarsak dört a eşittir dört gelir. A eşittir buradan bir olarak elde ederiz.
Şimdiki sorumuzda ise bize px polinomunun x eksi dört ile bölümünden kalan yedi, x eksi iki ile bölümünden kalan beş olduğunu söylemiş. Buna göre px polinomunun x kare eksi altı x artı sekiz ile bölümünden kalan kaçtır diye sormuş. Bu soru diğer çözdüğümüz sorulardan farklı. Çünkü diğer çözdüğümüz tüm sorularda işte x eksi dört ile bölümünden kalan, x eksi iki ile bölümünden kalanı soruyordu. Fakat bu kez ikinci dereceden bir polinomun bölümü ile kalanını sormuş. Şimdi burada ne yapacağız? Şimdi zorlandığımız her bir noktada klasik bölme işleminden faydalanacağız. Nasıl yapacağız? Bakın px'i getirip ben neye bölmüşüm? X kare, x kare eksi altı x artı sekize böldüm. Şimdi ben neydi? Burayı bilmiyorum zaten. Her zaman problem çıkaran şeyin bu olduğunu söylemiştik. Bx'ti. Eksi diyeceğiz, kalanı yazacağız. Şimdi pekala kalan yerine ne yazacağız? Kalan yerine bakın burası ikinci dereceden bir polinom olduğuna göre kalan burası ne olacak? Maksimum birinci dereceden olur. Ya da sıfırıncı dereceden olur. Ya da direkt sıfır değeri olur. Ama ben buradaki en kötü ihtimali yazmak zorundayım. En kötü ihtimal nedir? İşte bunun bir alt derecesi olan birinci dereceden bir polinom olmasıdır. O halde biz buraya ax artı b değerini ne yapmam gerekiyor? Yazmam gerekiyor. O halde polinomun o halde bölmenin sağlaması gereğince px polinomu ne eşit olacak? Px polinomu eşittir. Bölen polinom yani x kare eksi altı x artı sekiz çarpı bölüm yani bx artı kalan eşit olacak. Ax artı b değerini elde edeceğim. Benden ne istiyor zaten? Bakın şurayı elde etmem gerekiyor. Ax artı b yani a ve b değerini bulmam lazım. Bana problem çıkaran şey de neydi? E bx'in kendisiydi. Bx'i de yok etmem gerekiyor. E bx'i yok etmek için ne yapmam gerekiyor? Bakın şurayı sıfırlamam gerekiyor. Şimdi burada önemli bir nokta var. Bakın nedir? Px polinom. Pekala burayı nasıl sıfırlayacağız? Elbette şurayı çarpanlarına ayıracağız. Şimdi burayı nasıl çarpanlarına ayıracağız? İşte burayı x, x diyeceğiz. Burasına e, eksi dörde eksi iki demiş olsak ortayı vermesi için bunu yapacağız. Demek ki px değeri eşittir diyeceğiz. X eksi iki çarpı x eksi dört çarpı bx artı ax artı b geldi. A bakarsanız şurada x eksi iki ve x eksi dört çarpanı var. A bakın bunlar yukarıda verilmiş. Zaten verilmek zorundaydı. Çünkü yoksa soruyu çözemezdik. Şimdi pekala burada x yerine bx yok etmek için x yerine iki mi yazacağız? E, dördü mü yazacağız? Her ikisini de yazacağız. Çünkü burada iki tane bilinmeyen var. O iki bilinmeyeni bulmak için iki tane denkleme ihtiyacım var. Şimdi ilk kısımda öğrendiğimiz gibi ne yapıyorduk? Getirip burada Şunu sıfıra eşitlediğimizde x eşittir dört gelir. Getirip px polinomu için px polinomu da yerine yazıyorduk. Burası p dört geliyordu. P dört direkt bana kalanı veriyordu. Kalan da yediymiş. Demek ki P dört değerim yedi eşit. Bu bir. İkincisi px polinomun x eksi iki ile bölümünden kalan beşmiş. O halde bunu sıfıra eşitlersem x'e iki gelir. ikiyi getirip px'te yerine yazarsam bu da bana direkt kalanı verecekti. Kalan da beş ise direkt P ikide beş geldi. Şimdi bu iki ifadeden faydalanarak bir denklem elde edeceğiz. Getirip x yerine bir dört yazalım. X yerine dört yazarsak bakın burada P dört değeri eşittir. Burası dört yazdığımda bakın burası direkt sıfır olacak. Hiç hesaplamıyorum o yüzden burasını. sıfır gelecek. X yerine dört yazdığımda burası dört a artı b geldi. Yani P dört değerinde yedi olduğuna göre demek ki bu yedi eşit. Bakın birinci denklemi elde ettim. dört a artı b değeri yedi eşitmiş. İkincisini x yerine iki yazarsam yani burası P iki olacak. Burası da iki yazdığımda burası sıfır gelecek. Tamamen burası kaybolacak. O yüzden yazmıyorum. Direkt x yerine iki yazalım. iki a artı b eşittir. Bu da kaç eşit olacak? beş eşit olacak. İkinci denklemi de elde ettim. İki bilinmeyen iki denklemden ne yapacağız? Bunu çözeceğiz. dört a artı b eşittir yedi. iki a artı b eşittir beş olacak. Şimdi bunları ne yapmam gerekiyor? Çözmem gerekiyor. Şimdi bunları ne yapmam gerekiyor? Çözmem gerekiyor. Ne yapacağız? Şu aşağıyı eksiyle çarpıp direkt taraf tarafa toplayalım. Eksiyle çarpıp taraf tarafa toplarsam burası eksi iki, burası eksi olacak. Buradan iki a gelir. Artı b ile eksi b gider. Eşittir. Burası eksi beş olacak. iki gelir. Demek ki a değeri eşittir kaç? bir. Getirip bunu herhangi bir denklemde yerine yazarsak. Şurada yerine yazdığımda iki a iki çarpı birden iki artı b eşittir beş olur. B eşittir buradan kaç gelecek? üç gelecek. Ben ne arıyordum? Px polinomunu x kare eksi altı x artı sekiz polinomu ile bölümünden kalan arıyordum. Zaten bu kalanın da buna eşit olduğunu söylemiştik. O halde a'nın yerine bir yazarsak bir çarpı x artı b yerine de üç yazacağız. üç gelecek. Demek ki x artı üç polinomu px polinomunun bu polinom ile bölümünden kalanıdır. Bir sonraki sorumuzda px polinomunun x kare artı üç x eksi dört polinomu ile bölümünden elde edilen kalanın üç x artı iki olduğunu söylemiş. Px polinomunun x artı dört ile bölümünden elde edilen kalanı bulun diye sormuş. Bana soruda px polinomunun x artı dört ile bölümünden kalanı sorduğu için eğer ki bölen polinom birinci derecedense pratik metodumuzu direkt yapabiliriz. Yani ne yapacağız? Bakın şurada getirip sıfıra eşitleyeceğiz bunu. Bunu sıfıra eşitlersem x eşittir eksi dört değeri gelir mi? Bu x eşittir eksi dört değerini verilen polinomda yerine yazarsak yani ne yapacağız? P eksi dört değerini bulduğumda direkt kalanı bulmuş oluyorduk. O halde p eksi dört değerini bulursam direkt cevabı bulmuş olacağım. E, p eksi dört değerini nereden bulacağım? E, yukarıdaki verilen ifadeden bulacağız. Şimdi hocam burası çok karmaşık gibi geliyor. E ne yapacağız? Hemen klasik bölme işlemine bakalım. Olayı birazcık daha somutlaştırmaya çalışalım. Şimdi ben px polinomunu neye bölmüşüm?
X kare artı üç x eksi dörde bölmüşüz. E bölüm ne geldi bilmiyoruz. Zaten her zaman problem oluşturan şey burasıydı. Bx olacak. Eksi kalanında üç x artı iki olduğunu söylemiş. Şimdi bölmenin sağlaması gereğince px polinomu ne eşittir? Onu yazalım hemen. Her zaman kullanacağımız en önemli eşitliğin bu olduğunu söylemiştik. X kare artı üç x eksi dört çarpı bx artı üç x artı ikiyi bulduk. Her zaman yardımımıza yetişti bu denklem. Şimdi ne yapacağız burada? Bakın ben p eksi dört değerini bulmak istiyorsam e hocam x yerine eksi dört yazalım. Ama bx problem oluşturuyordu. E zaten eksi dört yazdığında burası sıfır olacak. Bx de gidecek. E bunun garantisi var mı? E elbette soruda çünkü başka bir veri verilmediği için mecburen eksi dört değeri burayı sıfır yapmak zorunda. Hatta sıfır yaptığını hemen gelin şuradan teyit edelim. Burayı çarpanlarına ayıralım. Bakın x, x olarak ayıralım. Burasını artı dörde eksi bir olarak ayıralım. O halde px polinomu demek ki neye eşitmiş bizim için? X eksi bir çarpı x artı dört çarpı bx artı üç x artı iki geldi. Bakın gördünüz mü? X artı dört bunun bir çarpanıymış. X artı dört bunun bir çarpanıysa demek ki x eşittir eksi dört değeri bunu sıfır yapıyordur. Hadi x yerine eksi dört yazalım. X yerine eksi dört yazdığında p eksi dört değeri eşittir. Eksi dört yazdığında burası sıfır olacağı için tamamen gidecek. Bunu yazmıyorum artık. üç çarpı eksi dört artı iki yapar. Eşittir buradan eksi on değerini buluruz. Zaten benden de px polinomunun x artı dört ile bölümünden kalanı yani p eksi dördü istiyordu. O halde p eksi dört eksi on olduğuna göre kalan eksi ondur. Şimdiki sorumuzda ise bize px polinom olmak üzere demiş. Bir denklem verilmiş olduğuna göre px polinomunun x eksi iki ile bölümünden kalan nedir diye sormuş. X eksi iki ile bölümünden kalanı sorduğu için bu birinci dereceden olduğu için direkt pratik metodumuzu yapabiliriz. Bunu sıfır eşitlersek x eşittir iki geldi. Burada yerine yazarsak benden ne istiyor? P iki değerini istiyor. P ikiyi bulduğumda işlem bitmiş olacak. E P ikiyi nereden bulacağız? İşte buradaki denklemde bulacağız. Polinomlarda bölmenin birinci videosunda buna benzer bir soru vardı ama iki yazdığımda burayı tamamen sıfır yapıyordu ama burada öyle bir durum söz konusu değil. iki yazdığımda buradan bulabiliyoruz ama burada bir tane bilinmeyen var. A'dan kurtulmam lazım. Şimdi A'yı nasıl bulacağız? E, A'yı bulmak için P'nin herhangi bir değerini bilelim ki yapalım. Ama bu kez burada Px problemi oluşturuyor. O halde ne yapacağız? Bakın bu kez Px'ten kurtulmak için x yerine eksi bir yazarsam bu kez burası sıfır yapar. Direkt A'ya rahatlıkla ulaşabilirim. Hadi önce A'yı bulmak için x yerine bir eksi bir yazalım. X eşittir eksi bir için diyelim. X yerine eksi bir yazdım. Burası eksi bir artı birden sıfır olacak. Direkt eşitliğin sol tarafı sıfır olduğu için ben direkt sıfır yazıyorum. Eşittir. Eksi birin küpünden eksi bir gelecek. Eksi iki çarpı eksi birin karesinden eksi iki gelecek. Eksi a eksi beş değerini elde ederiz. A'yı bu tarafa atarsam a eşittir. Buradan eksi sekiz değerini elde ederiz. A'yı eksi sekiz olarak bulduktan sonra işim artık kolay. Denklemi bir yazalım. X artı bir olarak gelecek. Şimdi ne yapacağız? Ben P iki değerini arıyordum. X yerine iki yazalım. X eşittir iki için dediğimde iki artı birden üç çarpı P iki eşittir ikinin küpünden sekiz eksi iki çarpı ikinin karesinden eksi sekiz gelecek. iki çarpı eksi sekizden eksi on altı gelecek. Eksi beş değeri gelir. Buradan üç tane P iki değeri eşittir. Şunlar birbirini götürecek. Buradan eksi yirmi bir gelir. Her tarafı üçe bölecek olsak P iki değeri eşittir. Eksi yedi olarak buluruz. Zaten benden P x iki değerini bulmamı istiyordu. P iki eksi yedi ise o halde P x polinomun x eksi iki ile bölümünden kalan da eksi yedidir. Gelelim videomuzun son sorusuna. Videomuzun son sorusunda hem bölmeli hem sabit terimli bir tane sorumuz var. Demiş ki Px polinomun Qx polinomu ile bölümünden elde edilen bölüm x kare artı iki x ve kalanında üç x eksi dört olduğunu söylemiş. Q x artı üç polinomun sabit terimi iki olduğuna göre Px polinomunun x eksi üç ile bölümünden kalan nedir diye sormuş. Şimdi benden neler istiyor, elimde hangi veriler var onlara tek tek bir bakalım. Bakın benden Px polinomunun x eksi üç ile bölümünden kalan istediği için burası birinci dereceden olduğu için direkt pratik metodu yapabiliriz. Bunu sıfır eşitlersem x eşittir üç gelir. Px polinomun bu polinom ile bölümünden kalan dediği için getirip üçü burada yerine yazıyorum. Benim hangi değere ulaşmam gerekiyor? P üç değerine ulaşmam gerekiyormuş. P üçü bulduğumda direkt kalanı bulmuş olacağız. Pekala P üçü nasıl bulacağız? Yukarıdaki denklemlerde bakalım. Bakın Px polinomunu Qx polinomuna böldüğümüzde hemen yazıyoruz. Px polinomu Qx polinomuna bölmüşüm. Bölümün ne olduğunu söylemiş. Bakın bu kez bölümü bana vermiş. İşimi biraz sanki kolaylaştırmış gibi artık. Burası üç x eksi dört olduğunu söylemiş. Tamam. O halde bölmenin sağlaması gereğince Px polinomu eşittir Q x çarpı x kare artı iki x artı kalan üç x eksi dört olarak yazacağız. Tamam. Şimdi bir önceki sorularda bana bölüm problemi oluşturuyordu ama bu kez bölümü vermiş. Demek ki bölüm problem oluşturmuyor. Ben ne değerini bulacaktım? P üç değerini bulacaktım. E getirip x yerine bir üç yazalım. Bakın neye ihtiyacım var? Hemen tespit edelim. X yerine üç yazarsam burası üç geldi. Burası Q üç çarpı üç yazarsam burası dokuz artı altı artı üç yazarsam burası dokuz eksi dört geldi. Buradan eşittir kaç gelecek? on beş çarpı Q üç değeri artı beş geldi. Şimdi P üç değerini bulmam için benim neye ihtiyacım var? Q üç değerine ihtiyacım var. E Q üç değerini nereden bulacağız? Bakın sorunun öncül kısmında Qx artı üç polinomun sabit terimin iki olduğunu söylemiş. Ben bu veriyi kullanmadım. Şimdi sabit terimi bulmak için biz ne yapacağız? X yerine her zaman sıfır yazıyorduk. E, X yerine getirip bir sıfır yazalım. X yerine sıfır yazarsak sıfır artı üçten bakın Q üç değeri eşittir ikiye eşitmiş o halde. Ha, Q üçü de bulduk demek ki. Getirip yerine yazarsak buradan kaç gelecek? on beş çarpı iki artı beş gelecek. Bu da eşittir otuz beşe eşittir. P üç değerini otuz beş olarak bulduk. Zaten bizden de P üç değerini istiyordu. O halde Px polinomunun x eksi üç ile bölümünden kalan otuz beştir.
Böylece polinomlar konusunu bitirmiş oluyoruz. Bir sonraki videomuzda şu ana kadar öğrendiğimiz tüm konu başlıklarıyla alakalı hepsini içeren soru tiplerinin olduğu testimizi çözeceğiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.